Al Burcu. Biraz su iç. İyi misin?
Ne yapacağım bilmiyorum Ela. Eğer Sercan'ı affedersem Furkan'la bir gün çok kavga edecekler biliyorum.
Niye kavga etsinler ki Burcu?
Çünkü Furkan sonuçta Can'ın babası ve bu eve istediği zaman gidip gelebilmek en doğal hakkı. Ama Sercan Furkan'ın burada olmasından, etrafımda olmasından bile rahatsızlık duyuyor. Yani ne yapacağım? Arada kaldım.
Aslında Sercan pek de haksız değil. Kimse ilişkisine müdahale edilsin istemez. Hatta özellikle sevgilisinin eski sevgilisi tarafından ilişkisine müdahale edilsin istemez. Ama sen sakın yanlış anlama söylediklerimi, olur mu?
Yo, haklısın. Neden yanlış anlayayım ki? O kadar haklısın ki. Ya Ela, benim başım çok ağrıdı ya. Biraz uzansam çok iyi olur. Teşekkür ederim geldiğin için.
Rica ederim. Ben kalkayım o zaman.
Tamam. Sen çıkarsın, ben çok kötüyüm çünkü. Geçiremedim, kusura bakma.
Yok, sorun değil. Eğer bir şey olursa ararsın zaten sen beni.
Tamam.